Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerle harika bir aşure yapacağız. Hemen şöyle yapım aşamasına geçelim isterseniz, çok bekletmeden yapacaklar için. Akşamdan ısladığımız aşurelik bulgurumuzu sıcak suyla ıslayın ama akşamdan. Sabah da böyle bir derin tenceremize alıyoruz. 1,5-2 litre su koyarak içine de bir fincan pirinç koyarak bu şekilde kaynatıyoruz. İncir, üzüm hepsinden böyle birer kase yaptım. Onları hafif böyle küp küp doğradım. Hafif bir haşladım. Böyle rengi gitsin diye, kararmasın diye. Fasulye ve nohuttan da birer çay bardağı kadar ıslayıp sabah haşladım yine. Antep fıstığı isterseniz badem, bademi de akşamdan ısladım, kabuklarını soydum. Fındık, böyle hepsinden böyle birer kase. Cevizini içine atmayacağım, dışını süsleyeceğim. Dış süslemek için de tercihe bağlı. Ve böyle bir kasede ince kayısı koydum. Bu şekilde fıstıklarınızı çıkartabilirsiniz. Akşamdan ısladım ben. Bademi de akşamdan ısladım. Kolay çıkıyor bu şekilde. Ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yapmak isterseniz. Hepsinden kase kase birer kase koydum. Yavaş yavaş ekleyin ki hani ondan çok bundan az olmasın. Göz kararınca koyun. Bulgurumuzun üzerine ben 1,5 litre daha su koydum. Çünkü suyu bayağı bir çekeceği için 2 litre de koyabilirsiniz. Siz kendi kıvamınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve böyle 1-2 saat önceden karanfilimizi de ısladık. Hepsini tek tek aktarın. Böyle göz kararınca üzümümüzü de koyalım. Tekrar ben zaten onların hepsini tekrar ilave ettim. Siz bunun içine portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Bende yoktu. Ben kullanamadım <laughs> maalesef. O da çok güzel oluyor. Çok güzel aroma veriyor. Bu fıstık tercihe bağlı, yapmayabilirsiniz. Bu da bademlerimizi de ilave ediyoruz. Zaten bu kaynadıkça suyunu çekiyor ve koyulaşıyor. Hiç korkmayın sulu mu oldu vesaire diye. Siz sulu seviyorsanız birazcık daha su koyabilirsiniz. Yoksa hiç su sevmiyorsanız bu kıvam iyi bence. Böyle suyunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Karanfillerimizin de suyunu süzerek koydum ben. Fındıklarımızı da. Ben hepsini orada kalanları da tekrar koydum zaten. Hani şimdi burada öyle olmasın söyleyeyim yine.
Güzelce karıştırıyoruz. Hepsini yaptıktan sonra, hepsini birleştirdikten sonra şöyle yarım saat böyle kısık ateşte yavaşça kıvam aldıkça kendiliğinden pişmeye bırakın. Ben şekeri 3 çay bardağı kadar kullandım ama siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Karanfilimizi de süzdük, içine koyuyoruz. Ben çok seviyorum karanfili ve tarçını. Ben tarçın koymayı unutmuşum. Siz de bir tane tarçın koyabilirsiniz içine. Tercihe bağlı tabi. Bu şekilde mis gibi gerçekten evim aşure koktu. İçine ben 1 yemek kaşığı üzüm pekmezi, 1 yemek kaşığı bal ilave ettim ve böyle bir yarım saat dinlendikten sonra servise hazırdır.